Sevgili çocuklar, şimdi sıfırdan yirmiye kadar ikişer ikişer artırarak ve yirmiden sıfıra kadar ikişer ikişer azaltarak sayalım. Hazır mısınız? Bazılarınızın sesini duyamıyorum. Herkes benimle birlikte yüksek sesle saysın. Haydi başlayalım. sıfır, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi, on sekiz, on altı, on dört, on iki, on, sekiz, altı, dört, iki, sıfır. Tekrar sayalım. sıfır, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi, on sekiz, on altı, on dört, on iki, on, sekiz, altı, dört, iki, sıfır. Tekrar sayalım. sıfır, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi, on sekiz, on altı, on dört, on iki, on, sekiz, altı, dört, iki, sıfır. Şimdi ben susayım, siz sayın. Tekrar sayın. Tekrar sayın.
Tekrar sayın. Aferin çocuklar. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın. Boş kutucuklara sıfırdan yirmiye kadar ve yirmiden sıfıra kadar gerekli sayıları yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.